O toprağın zayıf olduğu yerler mi?
Yani muhtemelen e, yeterince gübre almamış orası ya. Heh.
Buraya bir iki kere yağmur geçse çok güzel toprağı var buraların.
Değil mi?
Şimdi yağmur olsa daha güzel kardeşleme yapardım.
Evet. E, bizim e, özellikle sonbahar e, aylarındaki e, e, yağış miktarında, yetersiz yağış miktarından ötürü e, gerek çimlenme e, gerek e, büyüme noktasında bir miktar e, ekinlerimizde e, gecikme oldu.
Şu anda size ihtiyaç var.
Gelin.
Şimdi öyle bir şeyin ekilmesinin de ekine çok büyük zararı var biliyorsunuz.
Evet. E, tabii ki. Evet. Yani bu İç Anadolu şartlarında maalesef e, maalesef e, Ekim Kasım ayında yetersiz yağıştan ötürü e, ekinlerimizin e, hem çıkışları hem e, çimlenmeleri bir miktar gecikti.
Geçen şey
Ama e, Mart, Nisan e, şu, e, aylarındaki e, normal e, mevsim ortalamalarının uzun yıllardaki mevsim ortalamalarının üzerinde bir yağış alınca e, e, buğday ve arpa alanlarımız, arpa ekili alanlarımız, hububat ekili alanlarımız e, toparlanmaya başladı. Özellikle bu dönem e, çimlenme ve kardeşlenmenin olduğu bir dönem. Biz de bu e, Kasım, Ara, e, Ekim, Kasım, Aralık ayındaki yetersiz yağıştan ötürü e, hem çimlenmenin e, hem de e, kardeşlenmenin gecikmesini e, e, düşünerek e, arkadaşlarımız sahada e, ürün e, çıkış e, e, çıkışlarını izlemeye başladılar. Son e, Mart, e, Nisan ayındaki yağışlarla birlikte çiftçilerimizin de meteorolojik e, verileri göz önünde bulundurarak gübrelemeleri aksatmamaları ve ilaçlamalarını yapmalarından ötürü e, e, hububat e, ekim alanlarımızın gelişmelerini e, normal yönde e, e, devam ettiğini e, tespit ettiler. E, şu anda e, e, hububatın e, kardeşlenmesini e, tamamladığı bir dönem. E, bu dönemde yeterince yağış aldı.
Kırıkkale'de e, yaklaşık e, bir milyon yüz bin dekar buğday, e, bir altı yüz bin dekarda arpa ekiliş alanımız var. E, bu şekilde herhangi bir e, olumsuzlukla karşılaşılmaması halinde bizim e, normal Kırıkkale şartlarında e, buğdayda e, dekara e, üç yüz kilogram civarı, arpada üç yüz elli kilogram e, civarı bir e, verim bekliyoruz e, dekar başına. Bu da e, şu demektir, e, bir üç yüz bin e, ton üzerinde buğday e, rekoltemiz, bir e, iki yüz elli bin ton civarında, iki yüz iki yüz elli bin ton civarında da arpa rekoltesi bekliyoruz. E, tabii ki e, e, özellikle e, Mart, Nisan ayında yağış, yağan yağışlar son derece olumlu yönde etkiledi. Biz esas e, bizim beklentimiz e, Mayıs ayında alacağımız yağış, yağışlar. O Mayıs ayında da e, yeteri normal e, uzun yıllar ortalaması kadar bir yağış alır isek e, inşallah e, herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacağız. Herhangi bir kuraklık e, riskiyle karşılaşmayacağımızı e, umut ediyoruz. Şu anda kaç?